Of.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi şey.
31.
Oh shit nigga.
Merhaba.
Biz geçen hafta da halamlar buraya gelmişti, değil mi?
Efendim?
Yok, sana demem, anneme diyorum.
Going game. Going game. Ne diyorsun amına koyayım?
<laughs> TR'deyiz.
Of. Bakmam diyor etrafımı. Oğlum biz rekabet girmişiz amına koyayım.
Aa! Hayır.
Hayır.
Guys, please give a five. We are going to the
Bu
dışarıya amına.
Suko, Suko.
<laughs> Yanlışlıkla girdim. Hayır ya. Oğlum benim çıkmam gerekecek.
Benim de koyayım.
<laughs> Oha.
Ananın amına koyayım.
Çıkmam ki.
Ne yapıyoruz beyler? Brimstone elini koluna sikeyim.